Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlerle arkadaşlar dün yaptığım çekilişin sonuçlarını açıklayacağım. Dün videoyu gece attığım için arkadaşlar fazla aboneme gitmedi herhalde. O yüzden 2 kişi yorum yazdı. Normalde 4-5 yorum daha gelirdi. Şimdi çekilişin sonuçlarını açıklıyorum arkadaşlar. Şöyle açıklayacağım. Zar atacağız. Discord'da gördüğünüz gibi şu an ekranda gözüküyor. Yorumlar da gözüküyor. 3 yorum var. İkisi Mehmet Ali arkadaşımın, biri Erdoğan arkadaşımın. İkisi de eşit şartlarda şey olacak. Yani o daha fazla yorum attı diye bir şey olmayacak. Zar atacağız. 1 ile 3 arası gelirse Erdoğan kardeşime çıkacak çekiliş. 3 ile 4 ile 6 arası da çıkarsa Mehmet Ali kardeşime çıkacak çekiliş. Hak eden kazansın. Şimdi tire zar at diyorum. Atalım bakalım. Zar geliyor. Evet bakalım 4 çıktı. 4 ile 6 arası Mehmet Ali kardeşimeydi arkadaşlar. Mehmet Ali'ye hayırlı olsun. Bu videonun yorumlarında zaten şu an Discord'da da videoyu seyretsin. Discord'dan yazsın bana. Şu tarz istiyorum diye. Ben de yapabildiğimi yapacağım. Size video olarak onu da atarım. Hoşça kalın. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.